Selam, bugün sizlere savaş videolarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Siz isterseniz bilmediğin şeyler olursa gösteririm. App Store'a giriyoruz. Play Store fark etmez. Aynı. Sonra buraya Ibis Paint yazıyoruz. Çıktı bende. Yükleniyor. Bekleyelim azıcık. Geldi. Heh, Ibis Paint bende yüklü. Tamam, şimdi CapCut'u indireceğiz. Pardon, yanlış yazdım. CapCut bende de yüklü değilmiş. Yükleyeyim. Yani çok fazla video yaptığınızda sekiz dokuz dakikalık falan ya da işte çok fazla video yaptığınızda yedi gigabayt falan oluyor. Hani şimdi buradan Avrupa haritası açıyoruz. Avrupa yazayım, çıkar belki. Avrupa yazdım, çıkmadı. Avrupa haritası. E, heh. Tam dilsiz yazacaktım. Aynen dilsiz. Lan. Dilsiz lan. Heh. Dilsiz. Heh, yazıyoruz. İstediğiniz bir istediğiniz Avrupa haritasını alabilirsiniz. Üstüne basılı tutup fotoğraflara ekle diyoruz. Ekledik. Böyle sesli videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Zorunda değilsiniz ama. Ha şimdi ilk önce Ibis Paint'e giriyoruz. Bu ne lan? Galerime giriyoruz. Burada benim yaptığım başka şeyler var. Resmi yerleştir deyip koyuyoruz. Yani bakın en üstte var. Çizimi çık iptal diyorsunuz ona. Şimdi hangi ülke savaşsın? Yani Polonya ile şey e, Almanya. Sınırlara ben uğraşmayacağım. Siz bunları yapabilirsiniz. Altta kare var. Oradan seçiyoruz. Ben burada büyütüyorum tabii ki alttan. Bakabilirsiniz nereden büyüttüğümü. Videoyu geri sarıp görmediyseniz. Sınırlara uğraşmıyorum. Siz bunu uğraşarak yapabilirsiniz. Böyle çizelim. Ben çizerken sen de bir like atıp abone olsana. Çizelim. Şimdi alttaki kareye bir daha basıyoruz. Karşıdaki devletin hangi renk olacağını seçiyoruz. Polonya'yı da yapalım. Siz bunu sınırları uğraşarak, uğraşarak da yapabilirsiniz. Yukarıdaki reklam ne lan öyle? Neyse.
Şimdi buradan azıcık rengi açıyoruz. Sonra sınırları çiziyoruz. Yani aldığı toprakları P N G olarak kaydet diyoruz. Sonra yani bu, bunu siz ayarlayacaksınız. Ben bunu kısa kısa göstereceğim. Ne P N G olarak kaydet. Şimdi diyelim ki Polonya atağa geçecek. Bu renk çok koyu oldu. Azıcık daha açalım. Tamam. Açtık. E, P N G olarak kaydediyoruz yine. Yani tabii ki de burada Almanya kazanacak da ben bunu zaten öylesine yapıyorum. İler, işte böyle ilerlesin. Yine P N G olarak kaydediyoruz. Koyalım şimdi fotoğrafları CapCut'a. E, evet. Bu kabul ediyoruz. Ettik. Bir saniye, benim burada videolarım var. Ben bir kapatıyorum onları. Kaldığım yerden devam ediyorum. Yine bir yanlışlıkla galeri açtım. Tamam. Alttaki foto, Messi fotosu vardı. İsterseniz onu da alın. Şimdi bu fotoğraflarımızı seçiyoruz. Geldik. Tabii bunları ilk baştaki boş haritanın süresini ayarlayın. Bunları çekeceğiz yani sıfır nokta bire çekeceğiz. Yani o alt CapCut yazısını siliyoruz. Bunu azıcık daha kısayım. Tamam. Çok mu kısa oldu lan? Çok kısa oldu ya. Aynen aynen. Kısa oldu. Değil mi? Evet. Azıcık daha ilerletelim. Ha, siz nasıl toprak alacağını belirleyin. Ben fazla fazla aldırıyorum bilerek. Ya orada küçük bir siyahlık kaldı ama neyse. Bura işte çıkartma falan attı. Tam o siyahı da boyadım. P N G olarak kaydediyorum işte. Böyle böyle. Evet, böyle yaptık. Sanırım yeter ya. Yeter yeter. Bence yeter. Yeter mi? Yok, yetmez. Azıcık daha yapayım. Azıcık daha. Bunu da P N G olarak kaydediyoruz. Heh, şimdi geri dönelim CapCut'a. Messi'yi görürseniz fotoğraflarım vardır. <laughs> Tamam, şimdi o fotoğrafları da sıfır nokta bire çekiyoruz. Hızlı hızlı yapayım. İşte bunun ne savaşı yani istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Ne kadar olduğu size bağlı. Bir daha bakayım. Bakalım. sıfır nokta bir yapmazsanız bu kadar iyi olmaz. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.